Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Bedrock Edition'da yeni bir seriye başlayacağız. Hayatta kalma serisi. Güzel olacağını düşünüyorum. Yani ne bileyim. Ee, Minecraft'ta bildiğiniz gibi bayağıdır oynuyoruz. Speedrun falan yapmaya çalışıyoruz. O zaman ee, geçelim videomuza. Hızlı bir şekilde ağaç kırmakla başlayalım. Bu arada arkadaşlar şu gördüğünüz gibi tuşlar falan var. O tuşlara daha alışamadım. Ee, çünkü hem Minecraft yeni yükledim ve bu tuşları bilmiyorum yani ben oynadığımda P C'den oynadım veya tabletten oynadım. Başka cihazlardan oynadım ama böyle tuşlar yoktu. Ee, bu tuşları ayarlayabiliyorsunuz. Ama herkes işte böyle bununla oyna falan dedi. Bununla oynamak daha iyi oluyormuş falan dediler. Ben de bununla oynamaya başladım abi. İnşallah alışacağım bir gün. Şuradan hemen crafting table'ımızı yapalım. Bak. Tamam. Buradan şunları toplayalım. Bir de arkadaşlar canlı yayın açısım var. Yani şu an açamam. Çünkü canlı yayın açabilmek için elli aboneden yüksek olmam gerekiyor bildiğiniz gibi. O yüzden bir beni elli aboneden, elli abonenin üstü yaparsanız çok sevinirim yani. Şöyle herkes izleyen herkes yani bir kişi falan izliyor normal shorts videolarımı. Herkesin bir iki yüz üç yüz kişi abone olsa hemen hızlıca üç yüz dört yüz abone oluruz aslında. Ama abone olmuyorsunuz işte. Ne bileyim sevmediğinizden mi falan. Aslında güzel içerikler üretmeye çalışıyorum. Tabii bu sizin tamamen kendinize kalmış bir şey. Sevmeyen sevmiyor zaten. Ama yani abone olursanız çok fazla sevinirim arkadaşlar. Ee, kanalımda bildiğiniz gibi P U B G içerikleri falan çekiyorum. Ve bu Survival'da bayağı bir konuşacağız. Hayatımla ilgili falan. Ee, sonra nelerden hoşlanırım falan. Normal kendi, e, şeylerimden falan bahsedeceğim arkadaşlar. Şarjımız beş kaldı yani. Öyle bir şey yani. Ee, dediğim gibi bu, bu videoda sadece bu video değil, bu hayatta kalma serisinde, e, bir arkadaş gibi olacağız yani. Zaten, e, siz çevrem olarak bayağı arkadaş gibisiniz benim için. Benimle her şeyi konuşursunuz falan. Onu diyorum yani. Öyle soru cevap gibi yapabiliriz. İstediğiniz, cevaplamamı istediğiniz soruları bu videonun altına yazın. Diğer videoda cevaplarız yani oynarken. Ee, dediğim gibi yani diyeceğim buydu.
Ha, bu şekilde yani. Bunları da toplayalım. Şarjımız ne kadar kalmış? beş. O zaman arkadaşlar bu videoyu burada bitireyim. Çok kısa oldu. beş dakikalık oldu ama giriş gibi oldu yani, ne bileyim. Taş eşyalarımızı falan yaptık. Girişlerimizi falan yaptık. Ee, o şekilde iyi olmuş oldu. Yemeklerimizi topladık işte, odunumuzu topladık. Diğer bölümde ne yaparız? Ev yaparız bir tane. Güzel. Sonra madene gideriz. Hatta ben video dışı ev malzemesi toplayayım bayağı. Sizi yormayayım. E, video dışı bayağı bir ev malzemesi, tuğla, taş, odun falan toplayayım. Hatta bir madeni, madeni, o zaman madene siz diyelim aynen. Madene siz diyelim ama ev malzemelerini ben video dışı toplayacağım. E, sizi yormamak amacıyla. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada videoya e, abone olup like atmayı da unutmayın. Eğer sormak istediğiniz bir soru varsa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Diğer videoda açıklarız. O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.